Merhabalar, Necdet KARALI ben. Yeni bir portföyle yine beraberiz. Yeni bir portföyümüzü sunacağım size. Ee, burası iki artı bir bahçe katı bir daire. Ee, dairenin tanıtımını yapacağım birazdan. Size görüntüleri aktaracağım. Hemen şöyle kısaca olarak konumumuzu bahsedeyim. Konumuz hemen e, Aydın yolu üzerinde. Burası e, Ege Mahallesi'nin e, Ege Mahallesi'nde hemen gör, çıkıyor mu? Tamam mı? Sağ olsun Gürcan. Ee, hemen Aydın yolu üzerinde reklamını yaparım. <laughs> Aydın yolu üzerinde ee, hemen sol tarafta, arka tarafımızda konum olarak bilinsin diye genelde huzur evini bilirler. Yan tarafımızda huzur evi var. Buradan konum olarak merdivenden de inişimiz var. Aynı yolda olduğu gibi. Karşı tarafta Güvercin Adayı görüyorsunuz zaten. Ee, ondan sonra istersen e, sevgili Gürcan şeyi de çekelim. E, huzur evi. Hemen huzur evi yolundaki bir e, dairemiz burası. E, dairemizin şöyle yapayım. Burası ses umarım geliyordur. E, burası iki artı bir önü açık ferah. Önü açık ferah bir dairemiz. iki artı bir. Şurada avantajlarından bir tanesi hemen önü açık. Yan taraftaki binaların üst kısmından hemen e, denizi görebiliyor. Küçük adayı dahi görebiliyorsunuz burada. Bu açıklığımız var. Ondan sonra bahçe kısmında şöyle bir bahçe alanımız var. Yani sizin kullanımınıza ait bir bahçe alanımız var burada. Ee, hemen önümüzden yol geçiyor. Ee, bir ana giriş apartmanın diğer tarafında var dairenin ama burada da e, yine bahçe katından bir giriş sağlanmış bu şekilde. E, demir korkulukları, e, güvenlikli korkulukları var. Ee, hemen hızlı hızlı geçersek buradan salon, diğer bir salona da geçiş var şuradan ama diğer odadan geçtik bu sefer. Bir odamız burada var. Ondan sonra burası da salonumuz. Salon bir hayli geniş gördüğünüz gibi. Ee, koltuklardan da belli zaten. Hani koltuk takımı komple seti görebiliyor. Buradan da giriş çıkış var kapımız. Şuradan da yine balkona yani giriş çıkışımız sağlanabilir. Buradan mutfağa da geçiş kısmı var. İsterseniz mutfak kısmından bu tarafa geçelim. Ee, <laughs> aklıma ne geldi? <laughs> Gürcan beni çalıştırdın dedin ya. Sağ olsun Gürcan'la sunum yaparken e, Remax'ta arkadaşımız Gürcan Akar sunum yaparken kameramız şimdi o yardımcı oluyor bana. Ee, <laughs> sağ olsun destek oluyor.
Ee, Gürcan, şimdi sana anlatıyormuş gibi yapayım. Daha kolay olsun sunum benim için. Ee, burada bahçe katımız, bahçe alanımız var. Ee, şurada gördüğünüz gibi e, seyircilerimize aktardığımızda böyle bir bahçe katı kullanımı komple bahçesi, çevresi size ait olmuş oluyor. Yani doğal olarak tabii ki. Ee, e, yani ortak alan bunlar ama bütün site kanunlarına göre ama doğal olarak size e, tahsis edilmiş gibi oluyor. Çünkü köşe konumda size en yakın olan kısım, kullanım hakkı gibi diyebiliriz. Burada ba-, ba-, bir devam ettiğimizde o hol olduktan sonra bu kısımda da e, bir mutfak alanımız var. E, kapalı mutfakta diyebiliriz. Yani buradan bir ön tarafta bir odamız var. E, buradan yine isterseniz dışarıya giriş çıkış açabilirsiniz. Şu anda saat kaç Gürcan? Ben biliyorum. Saat tam olarak. Sabah erken saatte çekiyoruz videoyu. Kaç? sıfır dokuz sıfır yedi. Konuşabilirsin ya. sıfır dokuz sıfır yedi şu anda saat. Ee, sabah erken saate çektiğimiz halde güneş rahatlıkla içeri giriyor. Ee, burada koridorumuz az önce girdiğimiz yere geldik tekrar. Burada da yine çelik kapının olduğu, aslında burada yine dolap olarak değerlendirilmiş. Diğer bloklar da aynı şekilde değerlendirilmiş. Burada burası e, yine isterseniz apartman girişini yine aktif hale getirebilirsiniz. Şu anda aktif değil, dolap olarak boşluk alan kullanılmış. E, banyomuz burada. Yani banyo tuvaletimiz. Böyle bir geniş bir hayli. Böyle bir alanımız var. E, ondan sonra bu şöyle bir odamız daha var yine. Diğer tarafta iki artı bir odamız vardı. Bir odamız da burada var. E, bahçe katındaki bu odamızın hani e, şöyle şöyle bir görüntü de ben size aktarayım. Yani bahçede yine alanımız var burada. E, rahatlıkla bahçeye açılan bir kısım da yine var. E, devam edelim buradan. Bir balkon kısmı var arka tarafta. Buradan geçemeyeceğiz. Kilitli olduğu için henüz açamadık. Böyle bir geniş bir e, alan kullanım, doğal kullanım alanı e, oluyor. Bahçe alanı çekelim istersen şöyle. E, videoyu tekrar diğer tarafa geçelim. Burada sevgili Gürcan. Geçiyoruz. <laughs> Salondan da çıkış, giriş çıkış var. Onu da söyleyeyim. Burada normalde giriş çıkış var. Açmadık biz henüz ama salonda ferah zaten görülüyor. Buradan hep aynı şeyi tekrar ediyorum. Buradan diyorum ama <laughs> şey, bahçe alanımızı çekelim böyle. İstediğiniz gibi ekip biçebileceğiniz bir alan var burada. Yan taraf yine e, buradan da yine kapımız var. Balkona işte isterse mutfağa geçebiliyor. Şuradan. Yani içeri geçiş alı sağlanabiliyor. Burada geniş bir böyle yeşil bir alan var.
Deniz tarafına geçelim en son. Videomuzu oradan veda edelim. Şimdi deniz tarafına geçiyoruz. Burası yol. Sürekli böyle bir bahçe alanımızı tekrar çekelim istersen Gürcan. Hani buradan şöyle. Ondan sonra asmamız bile var. Evet. Ege Mahallesi'nde hemen yan tarafta iki çeşmeliğe geçmeden hemen Ege Mahalle'nin e, huzur evinin yanında e, bir daireden e, bahsettim size. iki artı bir e, burası dairesi, dairemiz. E, ufak tadilatlara ihtiyacı var malum. O yüzden fiyatımızı da çok makul tuttuk. E, şu anki bugün itibariyle e, tarih olarak tam ayın kaçıydı?
on yedi. on yedi Temmuz.
on yedi mi? on yedi Temmuz e, itibariyle şu andaki fiyatımız yüz yetmiş yedi bin yüz yetmiş beş lira satışta şu anda. Fiyatımız çok cazip. E, alıcılara hayırlı olsun yeni sahiplerine şimdiden. E, başka videolarda, tanıtımlarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın destek için. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.